Bazen hayat hiç beklemediğimiz bir anda darmadağın olur. En güvendiğimiz insanlar gider, dualarımız karşılıksız kalır gibi olur. Hayat bize küsmüş gibi davranır. Ama ya tüm bu yaşadıkların aslında Allah'ın seni kıskandığı için başına geldiyse? Ya O seni başka şeylere kaptırmamak için hayatını alt üst ettiyse? O zaman yaşadıkların bir ceza değil, ilahi bir sevginin, rahmetin işareti olabilir. Bu videoda sana Allah'ın seni nasıl kıskanabileceğini ve bu kıskançlığın sana nasıl büyük bir rahmet kapısı açtığını anlatacağım. Hazırsan başlayalım. Allah'ın kıskanması ne demek? Kıskançlık kelimesi insan için olumsuz çağrışımlar yapar. Ama Allah'ın kıskanması bizim kıskançlığımıza benzemez. Onun kıskanması kulunu koruma, onu kirli şeylerden uzak tutma arzusudur. Sevdiği kulunun kalbine başka sevgilerin girmesini istemez. Onun sadece kendisine yönelmesini ister. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Allah kıskanır. Müminin Allah'ın haram kıldığı bir şeyi işlemesi Allah'ı kıskandırır. Yani Allah seni o kadar çok sever ki, seni cehenneme götürecek bir şeye bulaştığını gördüğünde sana hemen bir musibet gönderir. Seni durdurur, sarsar, yakar ama kurtarır. Hayatında biri vardı. Kalbinin tam ortasına yerleştirmiştin onu. Onsuz yapamam diyordun. Belki seni günaha sürüklüyordu. Belki seni Allah'tan uzaklaştırıyordu ama sen farkında bile değildin. Sonra bir gün gitti. Belki terk etti, belki öldü, belki unuttu seni. O an kalbin parçalandı. Ama işte o anda belki de Allah'ın kıskançlığı devreye girdi. Çünkü senin kalbinde ondan başka biri en üst sıradaydı. Ve bu ilahi sevgi seni geri istedi. O yüzden kaybettiğin kişi aslında seni Allah'a döndürmek için bir vesileydi. Kendine sor. O gittiğinde ağlayarak secdeye yönelmedin mi? Namazlarına daha bir sarılmadın mı? El açıp Rabbim demedin mi?
İşte o zaman Allah işte şimdi sadece benimsin demiş olabilir. Hayat bazen düz gider. İşlerin yolunda, paranın bereketli, insanlar yanında ama bu nimetler seni gaflete düşürürse artık Allah için değil, dünya merkezli yaşamaya başlarsın. Allah seni kaybetmek istemez ve bir musibet verir. Bir hastalık, bir iflas, bir terk ediliş. Sen neden başıma geldi bu derken, o seni sadece kendine yaklaştırmak istemektedir. Oysa dünya zenginliğiyle kalbin yavaş yavaş soğuyordu. Dua etmeyi unutmuştun. Teheccüde kalkmaz olmuştun. Kalbin ondan çok nimetlerine yönelmişti. Şimdi nimetler gitse bile Rabbin hala seninle ve bu dünyanın tüm servetinden daha kıymetlidir. Hazreti Yusuf masumdu ama kıskanıldı, iftiraya uğradı. Kuyulara atıldı, zindanlara düştü. Herkes onu yalnız bıraktı ama Allah bırakmadı. Çünkü Allah'ın planı vardı. Onu o kuyudan çıkarıp saraya getirecekti. Bugün senin hayatında da bir kuyu olabilir. Terk edildiğin, dışlandığın, haksızlığa uğradığın bir yer. Ama sabret. Çünkü senin kuyun seni Allah'a daha yakın yapacak. O kuyu bir son değil, belki de gerçek başlangıçtı. Kalbin çok şeyle dolmuştu. İnsanlarla, hayallerle, dünyayla. Belki de Allah bu kalbi sadece kendisine ayırmak istedi ve seni boşalttı. İşte bu yüzden sevdiklerin tek tek gitti, duaların geçikti, sabır sınırların zorlandı. Ama sen hala ayaktasın. Ve artık kalbin daha sade, daha temiz. Çünkü bu süreç seni günahlardan değil, dünyadan arındırmak içindi. Allah seni kendi dostu yapmak istiyor. Bunun için önce seni kalabalıktan, sonra senden bile ayırıyor. Artık daha güçlüsün. Daha sessiz ama daha derinsin. Belki insanlar seni anlamıyor ama Allah seni biliyor. Eğer bu video sana hitap ediyorsa, eğer sen de bu yollardan geçtiysen, ne mutlu sana. Çünkü Allah seni kıskandı ve seni kendisine ait kıldı. Başkalarına değil, evlere, eşyalara, ilişkilere değil, sadece kendisine bağladı. Bu hayatta yaşanabilecek en güzel kıskanılma budur.
Hazına gelen şeyler seni yıkmadı. Belki de inşa etti. Belki de Rabbin dedi ki, bu kulum bana aitti. Onu kimseye kaptıramam. O yüzden üzülme. Yalnızsan seçilmişsin. Kaybettiysen korunmuşsun. Ve eğer başına geldiyse ne mutlu sana.